Salı Pazarı'nda çiçekçilik ile uğraşan Zeynep Yaşar, güncel çiçek fiyatları ile ilgili bilgiler verdi ve işlerinden memnun olduğunu söyledi.
Zeynep Hanım, kendiniz mi üretiyorsunuz çiçekleri?
Evet, kendim üretiyorum.
Size maliyeti ne oluyor?
Maliyetleri çok yüksek. Bunu bir kere belirteyim. Ama e, kazancı güzel mi? Güzel. Allah bin bereket versin. Allah yediğime Çok güzel.
İyi gidiyor diyorsunuz.
Kardeşim.
Peki fiyatlarını bize söyleyebilir misiniz?
Söyleyeyim hemen. Ee, minelerim var. yüz elli. Papa, bodrum papatyaları yüz elli. Çeşmeler yüz elli. Ee, küpeli çiçeklerim var iki yüz elli. Begonvillerim iki yüz iki yüz elli arasında. Ee, yaprağı yüzü şöyle fidanlarım var kırk elli arasında. Ondan sonracığım fiyatlar güzel.
Salı pazarındayız.
Evet.
Çiçek düşünenler almak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Çıkın çıkın gelin. Beklerim.